25 Aralık 2020 Cuma, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 25.533, ölü sayısı 412. Robert Koch Enstitüsü tatil nedeniyle istatistiklerin tam olarak aktarılamadığına dikkati çekti. İyi bir haber, Almanya genelinde insidans değeri yani 100.000 kişide görülen vaka sayısı 188.8'e düştü. Salı günü 197.7 ile bir rekor kırmıştı. Bunun 50'nin altına inmesi gerekiyor. Acil Tıp Derneği Noel ziyaretlerinin rakamları yeniden arttırmasından endişeli. Rheinische Post'ta bir röportaj verdi Başkan Janssens. 3. dalga konusunda uyarıda bulundu. İnsanların gerçekten evde kalmalarını, Noel ziyareti yapmamalarını istiyoruz dedi. Aşılama pazar günü başlıyor. Peki aşı olunca her şey bitecek mi? Bilim insanları aşının koruma süresi konusunda kesin bir şey söyleyemiyorlar. Ancak Avustralya'da yapılan bir araştırma uzun vadede koruma sağlanacağı konusunda büyük bir umut verdi. Türkiye'de Çin'den 9 milyon kişilik aşı alıyor. Bu aşıların önümüzdeki hafta teslim edilmesi bekleniyor. Ayrıca Mart sonuna kadar da 4,5 milyon doz BioNTech aşısı Türkiye'ye verilecek. Ayrıca PCR testi Türkiye'ye girişlerde zorunlu hale getirildi. Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasına göre yurt dışından Türkiye'ye hava yolu ile girmek isteyenlerden 28 Aralık 2020'den itibaren son 72 saat içerisinde yaptırılan bir PCR test sonucu ibraz etme şartı getirildi. Negatif PCR testi olmayanlar Türkiye'ye gelirken uçağa bindirilmeyecekler. Kara veya deniz yolu ile gidenlerse 30 Aralık 2020 tarihinden itibaren aynı şekilde negatif test sonucu verecekler. Bunu veremeyenler beyan ettikleri ev, otel ve benzeri adreslerde karantinaya girecekler. Konaklayacak yeri olmayanlara da Sağlık Bakanlığı yer gösterecek. Bu durumda karantinanın 7. gününde yeniden bir PCR testi istenecek ve negatif çıkanlar karantinadan ayrılabilecekler. Uygulama 1 Mart 2021'e kadar devam edecek. Son 10 gün içerisinde İngiltere, Danimarka ve Güney Afrika'da bulunan kişilerse hem son 72 saatte yaptırılmış negatif PCR testi sonucunu ibraz edecekler hem de Türkiye'de ikamet edecekleri yerde karantinaya girecekler. 7. gün test yapılacak ve negatif çıkarsa karantina sona erecek. Özetle 28 Aralık'tan itibaren hava yoluyla, 30 Aralık'tan itibaren kara ve deniz yoluyla Türkiye'ye gidenlerden negatif test sonucu isteniyor. Test sonucu olmayanlar bulundukları ülkede, örneğin Almanya'da Türkiye uçağına bindirilmiyorlar. Kara veya deniz yoluyla test olmadan gidenlerse kendi adreslerinde, yurtlarda değil, kendi belirleyecekleri ev veya otel adreslerinde karantinada kalacaklar ve 7. gün test yaptıracaklar. Negatif çıkarsa karantinada sona erecek.
Bu İngiltere, Danimarka ve Güney Afrika dışındaki ülkeler için geçerli. Bu ülkelerde son 10 günde bulunduysanız hem test sonucu vermeniz gerekecek hem de aynı anda karantinaya girmeniz gerekecek. Evet, Hristiyan dünyasının çok büyük bir bölümü bugünü Noel Bayramı olarak kutluyor. Papa bir mesaj yayınladı. Herkesin aşılara erişiminin sağlanmasını istedi. Noel mesajına da korona damgasını vurdu. Hepimiz aynı gemideyiz dedi. Ayrıca Roma'daki evsizler için 4000 adet korona testi bağışı yaptı. Evsizler, yoksullar, dar gelirliler bu salgından en kötü etkilenen gruplar oldular. Almanya Kalkınma Bakanı Müller, krizden çıkar sağlayan süper zenginlerin çalışmalara maddi katkı yapmalarını istedi. Funke Medya'ya bir röportaj verdi bakan ve Birleşmiş Milletler'in bir dayanışma fonu kurmasını önerdi. Dünyanın en zengin insanı Amazon'un sahibi Jeff Bezos'un salgın başından bu yana servetini 70 milyar dolar arttırdığına dikkati çekti. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Kalkınma Bakanı işi ricaya bırakıyor. Zenginden rica ederseniz bağış falan yapmaz. Yapacak olsa zaten yapar. Ricaya gerek olmaz. Siz devletsiniz. Devlet rica etmez. Yasa çıkarır, vergisini alır. Bu kadar basit. Almanya siyaseti maalesef emlak fiyatları, ev kiraları ve taşeron firmalar konusunda tıkandı. Bunları anlatıyorsunuz, rica ediyorlar, istirham ediyorlar ama siyaset icra makamıdır. Rica makamı değildir. Sorumluluk almak lazım çünkü insanlar fakirleşiyor. Eylül ayında Almanya'da kısa çalışmaya geçenlerin sayısı 2 milyon 200 bin. Bu ay kapanmadan dolayı daha da fazla olacaktır. 7 milyon kişi düşük ücretlerle çalışıyor. Milyonlarca kişi taşeron firmalarda sosyal hakları tırpanlanarak çalışıyor. Bunların düzeltilmesi lazım. Hadi burası yine bir sosyal devlet. En azından insanlar aç açıkta kalmıyor. Ama bu sistemin hiç olmadığı ülkeler var. Birleşmiş Milletler Gıda Programı Başkanı önümüzdeki sene korkutucu boyutta bir kıtlık yaşanacağını söyledi. 2021 yılı 2020'den kötü olacak dedi. Yani göz göre göre büyük bir felaket geliyor. Birileri milyarlar kazanırken siyasetçiler onlardan bağış rica ediyor. Papa da 4000 korona testi bağışlıyor. Fransa ile devam ediyoruz. Avrupa Birliği Çin'le bir yatırım anlaşması imzalayacaktı. Müzakereler 7 yıldır devam ediyordu. Tam sona gelindi derken Fransa Uygur Türklerinin durumunu gündeme getirdi. Ve Uygur Türkleri Çin'de zorla çalıştırılmaya devam ettikleri sürece bu anlaşmayı imzalamayacağını açıkladı. Uluslararası Çalışma Örgütü Sözleşmesi var. Fransa Çin'in bunu onaylamasını istiyor. Bu Fransa'nın kırmızı çizgisidir diyor. Birçok Avrupa Birliği ülkesinin de aynı görüşte olduğu belirtiliyor.
Avusturya'da telefon dolandırıcılığı hız kazandı. Viyana polisi dolandırıcıların rehberden rastgele numaraları aradıklarını ve eviniz soyulacak, biz polisiz, gelip değerli eşyalarınızı koruyalım diyerek evlere gidip altın ve para gibi eşyaları topladıklarını açıkladı. Polis asla böyle bir şey yapmaz. Emniyet özellikle uyarıyor. Lütfen herkes yakınlarını bu konularda uyarsın. Belçika'da da vaka sayıları düşüyor ama insanların psikolojik sıkıntıları artıyor. Gerçi nerede artmıyor ki? Bir araştırmaya göre her 5 kişiden biri pandemi döneminde depresyon geçirdi Belçika'da. En çok etkilenen yaş grubuysa 18-24 yaş arası gençler oldu. Brüksel'de temizlik işçileri kanalizasyonda 100 bin avro değerinde 2 tane külçe altın buldular. Götürüp polise teslim ettiler. Polis şimdi altınların sahibini arıyor. Ancak 6 ay içerisinde bulamazsa altınlar bulan işçilerin olacak yasa gereği. Evet, bugün gurbetçi bir halk ozanı genç yaşta hayatını kaybetti. Almanya doğumlu Engin Nurşani henüz 36 yaşındaydı. Umut bağım yeşermeden dallarıma dolu değdi. Gitti gençlik gün görmeden sanki poyraz yeli değdi demişti. Allah rahmet eylesin, sevenlerinin başı sağ olsun. Bugün aynı zamanda 2. Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü'nün de ölüm yıl dönümü. Bu vesileyle tüm milli mücadele kahramanlarını da saygıyla selamlıyoruz. Anılarının önünde hürmetle eğiliyoruz. Bu sene uçuşlar konusunda epey bir heyecan yaşandı. Sıkıntılar yaşandı. İşte birinci dalgada sınırlar kapandı, uçuşlar durdu, tahliye uçuşları, testler, karantina derken havacılık sektörü zor bir dönem geçirdi. Her şeyi an be an takip etmek gerekiyor. Orta vadeli plan yapmak çok zor. Bakın şimdi de hemen 3 gün sonra uçağa binmeden test mecburiyeti getirildi. Havacılık sektöründe oldukça ilginç bir dönem geçiriyoruz. Ama daha da ilginç olaylar var. Artvinliler bilirler. Artvin'de havalimanı yok. Şu anda yapılıyor. Rize Artvin Havalimanı inşaat halinde ama henüz bitmedi. Daha doğrusu fiziki anlamda bir havalimanı yok. Ama uluslararası bir havalimanı kodu var Artvin'in. Artvin Hopa'ya uçakla gidebiliyorsunuz. Nasıl? Diyelim İstanbul'dan bilet aldınız. Ancak havalimanı olmadığı için Batum'a gitmeniz gerekiyor. Ama Batum da Gürcistan sınırları içerisinde. Dolayısıyla uçağa dış hatlardan biniyorsunuz. Ancak pasaport istenmiyor. Bir form dolduruyorsunuz. Batum'a inince de sizi otobüsle Artvin'e götürüyorlar. Hatta duty free'den falan da geçiyorsunuz ama alışveriş yapamıyorsunuz. Otobüs sizi Hopa limanına getiriyor ve orada size valizlerinizi teslim ediyorlar. Yani havalimanı olmadan gidilen, uçakla gidilen bir şehir oldu.
Bizim havacılık tarihinde gerçi daha ilginç olaylar da var. Gülen Gözler filmi vardır bilirsiniz. Münir Özkul, Adile Naşit, Şener Şen oynuyor. Çok muhteşem bir filmdir. Orada Şener Şen'in canlandırdığı karakterin ismi Vecihi. Evin tepesinde uçuyor, sevdiğini vermiyorlar diye. Hatta sonlarda uçakla evin içine giriyor. İzlemeyen yoktur. Vecihi Hürkuş'a bir selamdır bu isim. Vecihi Hürkuş, Türkiye'de ilk uçağı imal eden kişi. İstiklal Savaşı'nda büyük hizmetler yaptı. Meclisin 3 takdirname verdiği tek insan. Cumhuriyet kurulduktan sonra kendi kendine uçak imal etti. Uçmak istedi ama Türkiye'de henüz bu uçağa izin verecek bir kurum yoktu. Yasal boşluk vardı. Vecihi Hürkuş beklemedi. Uçağın parçalarını söktü, trene bindi, Çekoslovakya'ya gitti. Orada uçağı yeniden monte etti, izinlerini aldı ve o uçakla uçarak Türkiye'ye geldi. Daha önce kendi imkanlarıyla uçanlar da olmuştu ama bu ilk uçak imalatıydı. 4. Murat döneminde Hazarfen Ahmet Çelebi var. O da çok meşhurdur bilirsiniz. Galata Kulesi'nden uçtu, herkes şaşırdı. Padişaha götürdüler. Padişah 4. Murat ona bir kese altın verdi. Ama adam uçuyordu. Çok popüler olmuştu. Tehlikeydi padişah için. Çünkü bu adam uçuyor diye onun peşinden gidenler olabilirdi. Onun için ödüllendirmesine rağmen onu Cezayir'e gönderdi. Bir de Lagari Hasan Çelebi var. O da uçan ikinci insan. Bir fişek yaptı, uçtu, denize düştü. Onu da 4. Murat'a götürdüler. Ona da bir kese altın verdi. Onu da tam tersi yöne, Kırım'a gönderdi. Ya şimdi niye göndermiş, destekleseymiş diyebilirsiniz ama o devirde internet yok, televizyon yok. Uçan bir adam var. Halk şaşkınlıkla izliyor. Onun için ne olur ne olmaz diye İstanbul'dan ikisini de uzaklaştırmış. Tam ters yönlere göndermiş padişah. Onur Ünlü'nün dediği gibi samimi olmak en güzel keramettir. Bırakın uçmak kuşlara münhasır olsun. Hoşça kalın.